Merhabalar sevgili T R K. Seyirler Kanal M'ne takip ileri, Kanalıma hov geldiniz. Ebru Şahin'e milyon dolar K teklif geldi. A Ak N Ak N Z ismi her iyi değitirdi. T M detaylar haber Ak M D A. Haberlerime gemeden N C E. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri almayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Ne. Kanal M takipte kal ne. Türkiye'nin en sevilen ve takip edilen oyuncularından biri olan Ebru Şahin. Hem Zel Hayat ile hem de kariyeriyle S K S K gündemde yer alıyor. Hercai dizisiyle uluslararası bir hayran kitlesine kavuan ve sosyal medyada milyonlarca takipçiye ulaşan güzel oyuncu, bu kez Hollywood'dan gelen A R T C bir teklifle gündeme geldi. Ancak teklifin detaylarında ile gelemeler yandı. Ki Ebru'nun hem profesyonel planlar hem de A K Hayat bir D N M noktasına geldi. Didia'ya göre Los Angeles merkezli B Y K bir yapma şirketi, Ebru Şahin'e yeni bir aksiyon romantik filminde barol teklifinde bulundu. Ve uluslararası platformlarda parlayabilecek, G L, kendine güvenen bir kadne karakter üzerine kuruluydu. Yapmacılar Ebru'nun hem güzelliğinden hem de uluslararası popülerliğinden ok etkilendiler. Ebru'ya G enderilen teklif mektubunda ilk etapta bir virgül sekiz milyon dolar K bir B T E bulundu. Bu rakam ne? Projeye G R artırılabileceği bilgisi yer aldı. Bu teklif aynı zamanda Ebru'nun bugüne kadar aldığı en yüksek kredili uluslararası proje olması bakımından da dikkat çekiciydi. Ancak teklifin en dikkat çeken yan, yapma şirketinin erkek barolü inlerdiği isimdi. Akne Akne Z. Evet. Ebru'nun hem eski sevgilisi hem de Zel Hayat'ında sevgilisi olan Akne Akne Z. Yapmacılar ne, Hercai dizisindeki olağanüstü kimyalar nedeniyle ifti yeniden bir araya getirmek istediği iddia edildi. Ancak bu karar hem Ebru Şahin'i hem de Yakne evresini aoke etti. Ebru'nun menajerinin ilk tepkisi oldukça olumlu olsa da Akne isminin projeye dahil edilmesi ihaleleri daha da karmaşık hale getirdi. Didialara göre, İftin son dönemde Zel hayatlar inde baz anlamamaz kılar yayat. Ve özellikle kariyer planlar konusunda farklı yayınlara ekilmeye balad belirtiliyor. Ebru, moda ve reklam projeleriyle Avrupa pazarına almaya hazırlanırken, Akne ise daha ok yerli yapımlara ve senaryo alamalarına odaklanmak istiyor. Kulislerden gelen diğer bilgilere göre ise Ebru Ahin ilk Bata projede birlikte rol alma yolunu karalasa da Akne Akne Z N N sadece A K üzerine kurulu bir projeyi kabul etmem demesiyle tereddüt yağmaya balat. Kili arasında bu konu hakkında tartışmalar yağındı, hatta Ebru kariyerimde B Y K bir seyrama olabilir deyince Akne senin in her ay para ve hiret mi diye yan T verdi. B ile bir akılama yaptı rivayet ediliyor. Ebru ve Akin'dan henüz resmi bir akılam.